Arkadaşlar, Aydın Nazilli Yeni Mahalle Kapalı Pazarı'nın içinden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün şöyle Bodrum papatyalarıyla başladım arkadaşlar. Şöyle rengarenk baharın geldiği şu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Renkleri çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Hepsi ayrı ayrı güzel arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hepsi ayrı ayrı güzel. Burada solanumumuz var. Burada antaryumlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yüz elli ile üç yüz arasında değişiyor. Şu şekilde siyahı var. Şöyle somon rengi var. Şöyle nar çiçeği var. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Burada yine orkidelerimiz var. Çok güzeller efendim. Şu şekilde göstereyim. Çok tatlı minyatürler şu şekilde. Şöyle ayrı ayrı güzeller arkadaşlar. Şöyle çok tatlılar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle açelyalarımız var. Kamelyalarımız var. Bonsaimiz var. Kılıçlarımız var. Şöyle zamiyamız, siyah kavuçuğumuz var arkadaşlar. Kahve çiçeğimiz, tırlandisyalarımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada bodur güllerimiz var. Kalanşolarımız, şöyle sıklamenlerimiz. Şöyle ithal kalanşolarımız yüz lira. Cam güzellerimiz seksen beş, kohleralarımız elli beş, pardon, yetmiş beş. Şu şekilde göstereyim. Burada kaktüs sukulentlerimiz var arkadaşlar. Şöyle, şöyle göstereyim. otuzlu şöyle yine göstereyim efendim. Şöyle şu şekilde göstereyim. Şu şekilde göstereyim. Efendim. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde göstereyim efendim. Burada e, zamyalarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İthal şu şekilde. Şöyle. Burada söğüt begonyamız, çilli begonyamız, yağlı begonyamız, maçulata Alman begonyamız var. Deve tabanımız var arkadaşlar. Şu şekilde bonsailerimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı güzel. İnanın ki ben orkideleri çok seviyorum. Çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Allah'ım ya Rabbim neler yaratmış bizim için. Çok güzeller. Şu verigatalı. Şöyle göstereyim efendim. Burada Areka ev palmiyemiz var. Geçen gün birisi sormuştu. Şöyle difenbakyanız var mı diye. Var arkadaşlar. Şu anda kargo yapamıyorum. Şöyle göstereyim. Burada yine deve tabanlarımız var. Şu şekilde göstereyim.
Şöyle
Canlı canlı bunlar.
şöyle hmm, petunyalarımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle şöyle göstereyim. Telefonum biraz e, değişmek istiyor arkadaşlar. <laughs> O, e, abimin orada şeysi var.
Oo, çek çek koy. Ne güzel.
Evet, aynen. Video çekiyorum da abi orada. Şöyle göstereyim. Şu şekilde.
Bunlar soğanlar niye eriyor?
Çok sulamaktan. Soğanlı bir bitki çok fazla su sevmez. Toprağı kurumadan bitkiler kış olduğu için suyu sevmez. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bakar mısınız? Tabloluk. Tabloluk. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Bir de güneş görmesi lazım. Şöyle göstereyim. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya Rabbim? Renklerin güzelliğine, canlılığına, küpelilerimiz ayrı güzel. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya Rabbim? Açelyalarımız artık şu tür açelyalar gelmeye başladı. Bu tür açelya geliyorsa bahar gelmiş demektir arkadaşlar ithal. Çünkü onlar belirli bir zamandan sonra geliyorlar. Şöyle ithal ortancalarımız var, galalarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde hepsi ayrı güzeller. Yıldızlar ayrı güzel. Hanım çantası, kağıt çiçeği. Şöyle göstereyim efendim. Nemesya, fakir orkidesi. Şöyle göstereyim. Sardunyalarımız. Şöyle göstereyim efendim. Hoş geldiniz. Kelebek cananımız kırmızı. Şu şekilde efendim. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle salon bitkilerimiz arkadaşlar. Şöyle askılı petunyalarımız. Şöyle göstereyim. Askılı katmerli var, katmersiz var. Şu şekilde göstereyim efendim. Şöyle salon bitkilerimiz. Burada aslan ağzılarımız var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle renkleri çok güzel arkadaşlar. Hepsi güzel ya Rabbim. Renk yani renkli çok güzel. Ben renkleri seviyorum. Rengarenk olmayı seviyorum. Sertab Erener'in dediği gibi rengarenk oldum. Onun gibi şu anda ben canlı renkleri seviyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçim açılıyor. Cıvıl cıvıl enerji veriyor insanı.
Bir de göstereyim. Burada e, şöyle Japon gülümü göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde e, nar çiçeği çok güzel. Leyla'mız var, mercanlarımız, e, sarı yaseminimiz var arkadaşlar. Full yaseminimiz var. Burada küpelilerimiz var arkadaşlar. Burada yerli karanfil, mercan göçmü, çelebi, ıtırımız, kufayı nazilli basmamız. Burada hercai, şey, çuhalar bitiyor artık. Çuhanın dönemi bitiyor. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şuna sıra sıra durmuşlar. Sanki böyle e, biz eskiden böyle okulda, ilkokuldayken mavi önlüklerimizi giyerdik. Böyle okulda öğretmeni hazır oldu dururduk ya masum masum. Onlar gibi şunların güzelliği bir ayrı güzel. Şöyle bakın ya. Çok tatlılar. O günlerime geldim. Keşke <laughs> o günlere dönebilsek. Nelerim vermezdim. Çocukluğumu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Deniz papatyaları. Şöyle hmm, çele pardon. Çep boylarımız, mantılarımız var. Şu şekilde petunyalarımız var. Çok güzeller arkadaşlar. Yazın petunya askılı saksılarda, balkonlarda çok güzel. Bir de eksi beş dereceye kadar dayanıyor arkadaşlar. Kırın kırın budayın, ağaç gibi budayın. O tazeliyor zaten. Çok aşırı suyu da sevmiyor. Kendini salıyor susuz kaldığı zaman. Şöyle hanım küpesi var arkadaşlar. Burada kurdele çiçeklerimiz var. Yine küpenin devamı var. Salatalığımız, reyhan, şey, reyhan ve süm, şey, fesleğenimiz var. Yine petunyanın devamı. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf çekildik yani. Burada karanfillerimiz, bodur karanfilleri fideleri. Burada poligalalarımız, grevilyalarımız. Şöyle dut göstereyim size canlı canlı. Sellukamız, fırça çiçeğimiz. Burada e, şöyle göstereyim. Sardunya fideleri, sakız sardunya fideleri var. Burada hmm, acem halısı diyoruz, acem yorganı diyoruz. Ateş alev çiçeği var. Yine on bir ay çiçeklerimiz var. Şöyle bir tezgahı göstereyim arkadaşlar. Şuradan şuraya geçeyim. Şu şekilde. Şöyle göstereyim efendim. Yine şöyle göstereyim. Suzan, Suzi. Begonvillerimiz, melisalarımız. Bu gardenya arkadaşlar. Yerli gardenya. Bu da bodur limon. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. kırk bir kere maşallah. Şunun yarısı tutsa bile zaten çiçek. Bodur limonun çok güzel arkadaşlar. Şu şekilde. Meyveye bakar mısınız? Dalını tutamıyor. Rabbim neler vermiş. Bu da begonvillerimiz. Bodrum papatyası. Şöyle bak kasanın içinde. Tam bir tablo Allah aşkına. Şöyle göstereyim efendim.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.